Herkese merhaba beyler. L S P D F'ın başka bölümüne hoş geldiniz. Los Santos. Evet pekala. Geç bakalım arabadan. Diğerinin peşine düşeceğim çünkü. Dispatch, Michelle Shadow, yirmi iki Romeo. Ben aramaya çalışacağım. Pekala geç. Polis. Hey. Hey. Karabiber Gamer kanalından herkese merhaba. L S P D F R Polis Mod'un başka bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün bir devreye çıkacağız. Partnerimle birlikte devreye çıkacağımız aracı da yakın plan göstereyim. Evet, Ford'un aracı, önde çelik koruma bar var. Altta megafon var gördüğünüz gibi. Dışarıya aydınlatan iki tane spot lambamız var. Üstte telsiz antenlerimiz var.
Did you really just change your status to single?
Hemen burada iki tane radarımız var. Gördüğünüz gibi.
That's great. We just fucking broke up last night.
Evet, aracımız bu. Gayet güzel kaplamalar. Donanım oldukça güzel gerçekten.
And stop all the bleep about how spiritual you feel.
Şöyle dışarıdan içeriye baktığımız zaman da oldukça dolu duruyor. Evet, içine oturalım.
I wish I could erase the last year of my life. Hey, hit me up on Life Invader later.
Evet, içeride polis kompütürümüz var. Polis kameramız, radarımız, şüpheliyle bizi arayan bölmemiz var.
Defriend.
Şöyle dışarıdan içeri doğru bakalım. Yine orta konsolda polis telsizimiz var. Tepe lambalarını kontrol eden butonumuz mevcut. Evet, aracımıza oturalım. Bu arada size tepe lambalarını da göstereyim. Kademe bir, kademe iki ve kademe üç olarak çalışıyor ve mavi acil aydınlatma olarak çalışıyor. Evet. Evet, yavaş yavaş devreye çıkabiliriz. Statümüzü de belirleyelim. Dispatch antenna.
Acknowledged. one Lincoln eighteen. Proceed with patrol.
Evet, statümüzü de belirledik. Şöyle dönelim.
Oh my god, I got so smoked out last night. I had to basically fuck a guy to get that audition.
Kırmızı yanıyor. Biraz bekleyeceğiz.
No, he's a celebrity.
Bu arada abone olmayı ve takip zilini açmayı unutmayın.
I told you know freeway sucked at this hour. What is wrong with you?
Evet, yeşil yandı.
Hi there. Hey.
Bu araç burada ne yapıyor ya? Bir sorgulayalım bakalım. Dispatch requesting plate check.
Hey, someone fall asleep up there?
Suspect license plate two three Edward Ocean David zero three four.
Tutuklaması varmış.
A traffic violation, a warrant issued. Proceed with caution.
İyi günler hanımefendi. Burada ne yapıyorsunuz? Bu şekilde. Araçtan iner misiniz?
Hold here! That's
Sizi gözaltına alıyorum.
You're under arrest, you piece of crap!
Evet, kelepçesini de taktık. Bir üst araması yapalım kendisine. Evet, üzerinde ne varmış? Önemli bir şey yok üzerinde. Ama bildiğim kadarıyla tutuklaması var. Hemen bakalım yine buradan. Dispatch requesting pet check.
We have a disturbance in Rockford Hills. Units respond code two.
Evet, tutuklaması var. Kendisini hemen aldıralım. Dispatch requesting transport.
On um, Morningwood Boulevard.
Şu aracını da bir arattıralım. Arayalım daha doğrusu.
Bullshit! Let's fucking go!
Bakalım aracında bir şey var mı? Pills in a unmarked bottle varmış. Evet, aracını da çektireceğiz.
Fuck you!
Dispatch requesting tow truck. Evet, aracını da çektirelim.
Tow truck on um, Morningwood Boulevard.
That's fucked!
Oh, o neydi öyle?
I'm carrying a bunch of sweet nothings in my pocket for a little pick-me-up.
Attention all units, gunfire reported in San Andreas.
Dispatch requesting pursuit backup.
Dispatch, this is Ocean One responding.
Dispatch requesting spike strip.
Araç durmuyor bir türlü. Durmak istemiyor. Hey! Hemen araçtan in.
L S P D, stand down!
Yerde kal. Sakın kımıldama. Aynen öyle. Tutuklusun.
Not your lucky day, pal!
Nasıl bir hızlı araba kullanma ya? Sen ne yaptın zannediyorsun? Üst araması yapalım. Üzerinde bir şey çıkmadı. Okey. Sen şöyle gel bakalım. Şöyle alalım seni. Çök bakalım yere. Şu sireni kapatayım da. Şu aracını bir arayalım bakalım. Ha, bu aracı çalmış ya. Belli zaten, camı patlatmış. Aracı çalmış. Şimdi anlayacağız zaten. Aracın kayıt belgesine bakacağım. Skull coated with tan powder. Araçta uyuşturucu çıktı. Aynı zamanda bir şişede morfin çıkmış. Şimdi aracın kayıt bilgilerine bakalım.
Hey there!
Dispatch two one Young e, George eight zero two.
Target vehicle license plate two one Young John George eight zero two. Target is ten four.
Enteresan. Araç çalıntı değilmiş. Çok ilginç. Okey. Aracı çektireceğiz zaten. Dispatch crossing third truck.
Tow truck in, uh, Rockford Hills.
Evet. Gelelim buraya. Kendisini kalk bakalım ayağa. Seni şöyle alalım. Gel bakalım. Şöyle kenarda bekle bakalım. Kapını açalım senin. Geç bakalım.
No! No fucking way!
We have a disturbance in Rockford Hills. Units respond code two.
Evet. Devam edelim biz. Kayıt belgesini oluşturalım. Hemen istasyona gidelim. Bu ne şimdi indi buradan?
All units, we've got a motor vehicle accident in East Vinewood. Respond code three.
Bin bakayım tekrardan. Sen niye indin aşağı bakayım? Geç bakalım. Kim sana indirdi araçtan? Bir dakika partner.
Oh, for fuck's sake!
Şuradan um, bilgilerini bir girelim. Evet. Cheng Li. Yasal bir silahı yok. kırk bir yaşında. Bir kere kayıt oluşturmuş. Evet. Şimdi hemen kaydını oluşturalım. Buradan hatta şuradan gelelim biz kaydı. Buradan charge yapalım. Şimdi ee, driver wrong way diyelim. Reckless driver diyelim. Ee, başka ne girebiliriz?
Başka bir şey bulduk mu? Uyuşturucu bulmuştuk. Position. Powder var mı? Ne var? Şunu girelim. Tamamdır. Okey. Evet. Ben test yapabiliyor muyum bakayım? Okey. Şimdi bir nezarete atalım kendisini. Evet. Evet. Gel bakalım. Seni bir nezarete alalım. Bu gece bu nezarette kalacaksın. Yarın da mahkemeye çıkacaksın. Şöyle senin ben kelepçeni çözeyim. Partnerim geldi. Evet. Partnerim kelepçeni çözsün. Evet, gidelim biz. Evet, devam edelim.
Respond code two.
Copy dispatch.
This is dispatch.
Evet, şimdi bir çağrı geldi. Komşusunun gürültüsünden şikayet eden birisi dokuz yüz on bir aramış. Hemen oraya gidiyoruz. Problem nedir bir bakalım. Neredeymiş yeri? Şuradaymış. Işık yanarsa gireceğiz şimdi. Evet, devam edelim. Devam edin araçlar. Buradan şöyle devam ediyoruz.
Soldan döneceğiz. Araç geçene kadar. Evet, gidelim bakalım. Problem nedir? Komşusu niye gürültü yapıyor? Konuşalım bakalım. Yeşil yanmış, hala bekliyor. Ayakta uyuyorlar ya.
Just call me when you're ready.
Yanlış yerden mi girdim? Neyse, şuradan da girelim. Şuradan hemen sağa giriyoruz.
Yes, the club with me tonight.
Oh, bu ses ne ya? Ne kadar yüksek ses var burada. Ha, anlaşıldı. Gürültüden şikayet etmiş komşusu. Şu ev galiba. Konuşalım bakalım. Polis, kapıyı açar mısınız?
That exhibit was amazing.
Evet. How can I, nasıl yardımcı olabilirim diyor. Adam, ev sahibi. Ee, bizi aradılar. Komşunuz sanırım şikayet etmiş sizi. E, müziğin sesi bayağı yüksekmiş. O yüzden e, müziğin sesini kısmanız gerekiyor. No problem. I'll turn it down. Have a nice day. Problem değil diyor. Ee, şimdi sesini kısarım. İyi günler diliyor. Size de iyi günler. Evet.
Oh, for fuck's sake!
Sesini kıstırdık. Komşusu rahatsız olmuş yani. Yapacak bir şey yok.
We've got an officer down.
Did you ever notice that the drug trade is the only place the metric system really took
How you doing?
Evet.
off? That's totally acceptable in un-American otherwise.
Şöyle dönelim.
No! No! You're looking good.
Ah, that's what's up.
Evet. L S P D F'nin başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I'm DJing on Friday.
True.
You wanna start something, motherfucker? I ain't got time for this. Yeah, I didn't think so.